Baraj'ın yeni bölümünde neler yaşanacak? Nehir ve Nazım'ın aşk için verdiği mücadeleye tanıklık edeceğiz. Heyecan dolu bölümlerin artması reyting oranlarının da yükselmesini sağladı. Baraj sezon finali öncesinde Nazım ve Nehir'in kavuşması bekleniyor. Tarık, Nehir'i kaybetmemek için yeni planlar yapmaya başlıyor. Zerrin'in kilit rol üstleneceği süreç içerisinde Nehir, aşkı mı yoksa gururu mu tercih edecek sorusunun yanıtı aranacak. Bahar ve Tarık'ın aralarında bir anlaşma yaptığını, bu yüzden evlendiklerini duyan Nazım koşarak Nehir'in yanına gitti fakat işler istenilen gibi olmadı. Tarık ise intikam almak için Nazım'ı Bahar'ın yanına çağırdı. Bahar'ın bıçaklanmış olduğunu gören Nazım ise yardım etmek amacıyla yanına yaklaştı. Fakat Tarık tam da o sırada polisleri arayarak, burada bir çift kavga ediyor. Kadın, yardım edin, diye bağırıyor, sözlerini dile getirdi. Nazım'ın hayatta kalmak için küçük bir şansı vardır ve Bahar'la Tarık bu şansı bir fırsata çevirerek Nehir'i Nazım'ı kurtarmak için Tarık'la evlenmeye ikna ederler. Nazım iyileştiğinde Nehir'in neden aniden Tarık'la evlendiğinin peşine düşecektir. Tarık'ın Nehir'le evlendiğini öğrenen Zahra ise öfkesinden dolayı büyük bir sırrı ortaya çıkaracaktır. Nehir Nazım'ın eve gitmeyeceğini öğrenince onunla kalması için teklifte bulunur. Nazım Nehir'in teklifini kabul eder ve çift uzun zaman sonra evin bahçesinde sarmaş dolaş yakınlaşmıştır. Öte yandan Zehra Halit ile evliyken Tarık'la olan ilişkisini itiraf ettiği sırada Halit gelir ve silahını doğrultup korku saçar. Nazım, Nehir'in Bahar tarafından Tarık'la evlenmeye zorlandığını anlıyor. Zahra, Tarık ile ilgili anlattıklarının yalan olduğunu söylüyor. Ama onunla ilişkilerinin olduğunu da inkar etmiyor. Tüm konuşmaları duyan Halil, silahını çekip Zahra'nın üzerine yürüyor. Demir, Nazım'ı vurduktan sonra Nehir'i de öldürmek ister. Ama polislerin geldiğini görünce oradan kaçar. Nazım, hastaneye kaldırılır. Bir böbreğini kaybeden Nazım'ın ikinci böbreği de tehlikeye girer. Doktor Nazım'a, böbrek nakli yapılması gerektiğini söyler. Herkes, böbrek nakli yapmayı kabul eder. Ama sadece Bahar'ın böbreği Nazım'a uyar. Bunu öğrenen Tarık, Nehir'le konuşur. Ona, eğer Nazım'a böbreğini verirse, Nehir'le onun mutlu mesut yaşayacağını söyler. Bahar'a, Nazım'a böbreğini vermesinin karşılığında Nehir'le kendisinin evlenmesini istemesini zor koşmasını ister. Nehir'le konuşan Bahar, Nazım'a böbreğini vereceğini ancak onların evlendiğini görmeden ameliyata girmeyeceğini söyler. Nehir, Tarık'a gidip onunla hemen evlenmek istediğini söyler. O da, haberi yokmuş gibi neden hemen evlenmek istediğini sorar. O da, onu sevdiğini söyleyince Tarık, ikna olmuş gibi olur. Bahar, Nehir ile Tarık'ın evlendiklerini duymadan böbrek naklini yapmaz. Evlendiklerini duyduktan sonra böbreğini Nazım'a verir. Nazım, kendisine geldikten sonra Nehir'in Tarık'la evlendiğini öğrenir. Ama Nehir'in, bunu yapmasının altında ne olduğunu araştırır. Zahra, Nehir ile Zerrin'in yanına gidip Tarık'ın, Halil'in katili olduğunu söyler. Onlar, elinde delil olmayınca ona inanmaz. Demir, Azra'nın Bahar'ın öz kardeşi olmadığını anlayıp onu tehdit eder. Azra, Bahar'la konuşup kardeşi olarak kendisine kimlik çıkartmasını ister. Zahra, sakladığı görüntüleri çıkarıp Nehir ile Nazım'ın karşısına çıkar. Bu arada Bahar, durumu Tarık'tan öğrenip hemen bir adam tutup Halil'in katili olduğunu itiraf etmesini sağlar.
Nazım'ı arayıp, Halil'in katilinin bulunduğunu söyler. Halil, izlediği görüntülerden sonra Bahar'ın sahte katil bulduğunu anlar.